Bugün iki Nisan Dünya Otizmliler Farkındalık Günü. Otizmlilerin farkındayız ve tüm kalbimizle yanlarındayız.
Bizler, etrafınızda dolanan, size göre nedensiz ve anlamsız hareketler sergileyen, görmüyor, duymuyor, anlamıyor gibi duran, ne istediğini, ne hissettiğini sizler gibi anlatamayan bizler.
Arkadaşınız, komşunuz, kardeşiniz, öğrenciniz ya da bambaşka biriyiz. Bizi anlamaya denediniz mi hiç? Belki o zaman gözlerinizin içine bakabiliriz.
Bizi olduğumuz gibi sevmeyi denediniz mi? Günlük yaşamlarınız içinde her yerdeyiz aslında. Hiç hissettiniz mi? Önce hissedin bizi. Çünkü anlamak hissetmekle başlar.